Çocuklar.
İyi bakın.
Merhaba Serhancığım.
İyi bakın.
Size bir oyun buldum.
Öyle mi?
Evet, ister misiniz oynayalım mı?
He. Hadi alalım.
Yaşasın. Şöyle bir oyun. Burada kağıt bardaklarımız var.
Bardak
Çocuklar dinleyelim. Bu burada da top var. Bunları böyle bir dizelim. Sonra karşıdan bunları vurmaya çalışacağız. Üste koyacağız, tamam mı? Şimdi ben bunları dizeceğim. Hadi. Evet, yaptık. Çocuklar çok güzel dizdik. Şimdi topla vuracağız. Gel. Ene, Serhan gel. Buraya gel. Hı. Serhan topumuzu atıyor. Hızlı at. Bravo. Tekrardan al. Enes. Enes. Ne yaptın sen ama? Biz oyun oynuyorduk.
Ya.
Tamam, tekrardan yaparız hadi. Tamamdır. Dizdik. Hadi Serhan geç karşıya. Biraz kay. Kay. Hadi at.
Olmadı.
Evet, olmadı. Hızlı hızlı at. Wow, bravo. Hadi bir tane daha atalım. Heh. Gel buraya. Geç. Hızlı hızlı at. Evet, hızlı at. Bravo sana. Alkış. Yaşasın. Biz kazandık. Enes, biz kazandık. Evet, hadi bir, bir kere daha topunu bul. Topunu bul hadi anneciğim. Altına girdi, evet. Orada, evet. Bak, devrilmeyenler var, onları da atalım. Geç karşıya bir daha. Karşıya geç.
Şu oynasın bunlar.
Evet. Enes'e ver, Enes de alsın. Gel. Enes'e ver. Serhancığım topu ver. Topu ver. Ver.
Yakala Enes! Enes! Enes!
Enes at.
Enes! Enes!
Enes at anneciğim. At. At hadi devirelim.
Enes! Enes!
At.
Yapıyor. At.
Aa, gitmedi. Bir kere de ben deneyeyim mi?
Sen dine.
Enes bozsun onu. Enes atamıyor. Madem boz. Enes vur. Hadi vur. Aa! <laughs> Bravo size.